Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten harika bir videoya beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Cemre'ye ne yapacağımızı anlatıyoruz. Popkek'in Hadi Anlat oyununu yapacağız. Burada gördüğünüz gibi ne yapacağımız yazılıyor. Orada ister kağıtla çizerek, ister kekle, ister şarkıyla, ister sessiz yani A S M R olarak şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz hemen paketimizi açıp Cemre ile oynamaya başlayabiliriz. Ve bu videoya sponsoru etipopkek sponsorluğunda çekiyoruz yani. Bu videoyu Eti Pop, Popkek sponsorluğunda çekiyoruz yani.
Ben açarım.
Değil mi Cemre?
Evet arkadaşlar. Açtık.
Heh.
İlk önce ben çekmek istiyorum canım.
Kura çeker gibi çek. Gözlük.
Gözlük.
Ne diyor?
Gözlük diyor.
Gözlük diyor ama nasıl anlatacağız? Onu ve paketin içinde şey yapacağım.
Ha, bir tane açacağız ya, doğru.
Bir tane açacağım.
Ama sen buna baktın şimdi.
Gözlük.
Baktın şimdi ben bunu.
Ben şöyle sessiz şey yapacağım. Böyle sessiz.
Hayır. Ben yapacağım. Sen anlamaya çalışacaksın. Evet, şimdi ben ne olduğunu gördüm arkadaşlar. Popkek'imi açıyorum.
Ve kura çeker gibi çek.
Çok tatlı bu arada. Bu şekilde yiyorum. Hmm. Çok güzel arkadaşlar. Ama birazcık donmuş.
Orada, orada ne yazdığına bak. Ben de bir tane çektim. Şeker. Bakalım ne diyor. Burada. Şeker. Yazıyor mu? Bir yazsan iyi olur.
Bunu mu okuyacağım?
Aa. O tek tek satılmaz yazıyor.
Evet. Şimdi ben bunun ne olduğunu anlatmaya çalışacağım.
İster şarkı, ister şarkıyla yap, ister çizim yaparak şey yap mesela.
E tamam da sen söyledin şu anda. Ama ne olduğunu. Haksızlık yapıyorsun. Sen oyunu bilmiyorsun.
Doğru.
Bir tane daha yemeyeceksin.
E sen
Bir hakkımız var.
İyi tamam.
Ben anlatıyorum. Sen çünkü ne olduğunu görmedin. Evet arkadaşlar, anlatayım.
Gitar.
Evet doğru. Ben bunu çektim.
Ben çektiğim, ne çektiğimde?
Çektiklerimizi buraya koyuyoruz. Bu benim çektiğim. Sen bunu çektiğini.
Ben çektiğimde
Çok tatlı çıktı. Şeker söyledin çünkü. Evet ben anlatıyorum.
Tavşan.
Doğru. Çek. Ben bakmıyorum. Çektin mi?
Hmm.
Çektin mi?
Çektim.
Bilgisayar.
Mm-mm.
Kulaklık.
Şu an ben ne yapıyorum?
Patron. Pat konuşuyorsun.
Evet ama mesela mesela
Bankada konuşuyorsun.
bankada evet.
İş görüşmesi.
Bank Ya onun gibi mesela müşteriye ne yapmaya çalışıyor?
Anlatıyorsun.
E, müşteri hizmetleri, aferin.
Yemeyeceksin. Yemiyorsun.
Sen mi yiyorsun?
Hayır, ikimiz de yemiyoruz. Bu arada çektiklerimizi buraya koyuyorsun. Sen buraya, ben buraya. Evet. Anlatıyorum. Elini çek kopyacı.
Gözlük.
Evet.
Dolu mu yaptın iki?
Gözlük de doğru. Seç.
Hmm.
Yüz yıkama. Banyo. El yıkama.
Mm-mm.
Terlemek.
Şu an ben ne yapıyorum?
Göstermiyorsun ki kameraya.
Neyle neyle siliyorum ben şu an terimi böyle?
Peçete.
Peçete ama ona böyle kumaş böyle.
Havlu.
Aferin.
Burada kameraya da göster.
Sen çektiklerini göster. Gözlük. Tavşan. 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 Ve gitar.
Bunu da açıyoruz. Bakıyoruz.
Bir de benimki yine müşteri hizmetleri. Yine mi çektin?
Evet, çektim ya.
Gözlük mü?
Evet. Bana iki tane gözlük çıktı bakın.
Oo, torpil geçti.
Ay sen çekmedin. Oturur Musun?
Oturacağım ama sandalye.
Hayır, oraya çekemezsin. Böyle otur işte. Biraz kamerayı da şöyle yapalım arkadaşlar. Çekilir misin? Tamam.
Şu an ben ne yapıyorum saçımı?
Taramak.
Evet, ne ne?
Tarak. Tarak.
Aferin.
Son iki tane kaldı.
İşte.
Sen de bunu yapacaksın. Ben başlıyorum. Aa, bana da... Pardon. Bir dakika yapıyorum. Ben söylüyorum ben. Sen koy. <clears throat> Başlıyorum. Kameraya da yapayım.
Saçını şey yapıyorsun. Tarak. Boya, saç boyası. Saç.
Hayır.
Krem, saç kremi.
Hayır.
Şampuan.
Hayır.
Yıkama.
Hayır.
Ne? Sabun. Bakım. Tarak.
E sonunda. Sana ne çıktı?
Me.
İnek.
Me.
Kuzu, kuzu.
Doğru, koyun. Kuzu.
Şimdi tamam, ben ne çıktıklarını gösterebiliriz. Bende de bir tane tarak var.
Bana koyun çıktı. Havlu çıktı. Müşteri hizmetleri çıktı. Tarak çıktı. Şeker çıktı.
Hayır, bu benim.
Sen kendinkilerini göster.
Gözlük çıktı. Sonra bir tane daha gözlük çıktı. Açma. Neden açıyorsun?
Kan şekerim düşsün mü?
Evet.
Saçmalama.
E, kilo alırsın. Kiloların senin sorunun. Ben ne yapayım?
Gözlük.
Kaç tane paket açtın? Üç tane mi? İki tane yedin. O üç, üçüncüsünü yiyecek misin?
Ya ne? Kan şekerim düşsün mü istiyorsun?
Üçünü de mi yiyeceksin? Ha, al kiloları, tamam al kiloları. Sonra sana okullar açılınca öküz desinler.
He he.
Evet derler. Bana bu şekilde bir gitar çıktı arkadaşlar. Ondan sonra iki tane bonus gözlük çıktı.
Hı, göster hadi. Tarak çıktı, gitar çıktı, tavşan çıktı, gözlük çıktı iki tane ya.
Evet. Bunlar çıktı arkadaşlar.
Onlar senin olsun.
Biz en iyisi kaçalım. Bu beni de yer yakında.
Yok yok, şakaydı şaka. Arkadaşlar şaka yaptı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.